Avukatın müvekkiline karşı sorumlulukları. Avukat kimdir? Avukat, Türkiye Cumhuriyeti'nin her derece yargı organları, hakemler, özel ve resmi kişiler, kurul ve kurumlarında her türlü hukuki uyuşmazlığı adalete ve hakkaniyete uygun olarak çözümlemekle, hukuk kurallarının tam olarak uygulanmasını sağlamakla görevli kamu hizmeti gören serbest meslek erbabıdır. Ülkemizdeki mevzuat açısından dava açmak veya davayı takip etmek için avukat tutma zorunluluğu yoktur. Avukatlık ücret sözleşmesi nedir? Avukatlık ücret sözleşmesi avukat ile müvekkil arasında avukatın bir hukuki yardımda bulunmayı, müvekkilin de buna karşılık ücret ödemeyi taahhüt ettiği anlaşmayı ifade eder.